Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Acer. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında bugün sizleri bayağı mutlu edecek bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar Valorant'ın iade sistemi değişti. Şimdi arkadaşlar artık tek sefere mahsus olarak önceden Haziran ayından itibaren aldığınız yükseltmeli, kullanılmış, geliştirilmiş bunları arkadaşlar iade edemiyorduk normalde gördüğünüz gibi. Ama artık tek sefere mahsus olarak silah kaplamalarını iade edebiliyoruz. Nasıl yaptığımızı da sizlere göstereyim arkadaşlar. İnanmayanlar olursa da deneyebilir. Sipariş geçmişimi göster diyorum. Benim Haziran'ın ayından itibaren yaptığım tek şey yağmacı karambit arkadaşlar. Yağmacı karambit'in herhangi bir seviyesini buradan iade ettiğiniz takdirde otomatikmen yağmacı karambit'in V P'si ve bütün Radiant puanlarınız geri gelecektir. Şu an arkadaşlar iade edebilecek skinim olmadığı için gösteremiyorum. Ama inanmıyorsanız hatta destek talebi açıp destek talebinde de öyle yazıyor zaten. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Valorant destek sitesinin satın alma geçmişini uygulamaları gösterecek şekilde ilerledik diyor. Gereğince iadesi mümkün olmayan alımlar bir kereye mahsus olmak üzere iade edebilir ancak dediğimiz gibi arkadaşlar kesinlikle iyi karar verin. Çünkü başka bir skin iade hakkınız olmayacak. Hesabına bu çeşit bir iade yalnızca bir kez gerçekleştirebilir. İçeriğin istisna şartlarına göre silah kaplaması, seviyeleri ve çeşitleri de iade edilir. Yani siz oradan R P iade ettiğinizde o skin harcadığınız bütün Radiant puanı V P hesabınıza geri gelecektir. İade asla geri alamaz. Fakat mağazanıza tekrardan gelirse ürünü tekrar alabilirsiniz. Siz e, destek talebi açmanıza gerek yok. Direkt e, artık buradan sipariş geçmişimden görebiliyorsunuz. Ben yağmacı karambit almıştım. Eğer buna basarsam direkt komple iade oluyor. Hatta bak bakın bakın gördüğünüz gibi bir daha böyle iade yapamayız. İade edilmek istenen işlemle alınmış silah bir seviye varsa varyantlar bak hepsi iade edilecektir diyor. Gördüğünüz gibi kanıtı da burada arkadaşlar. Ama ben şu anda iade etmeyeceğim. Umarım arkadaşlar bilgilendirici bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.